Herkese merhaba. Bugün Mayıs ayında okuduğum kitapları anlatacağım size. Çok da böyle bir şey beklemeyin. Kısa bir video olacak. 3 kitap bitirdim. Üçü de kulüp kitabı. Yani kulüp kitapları dışında kitap okumuyorum. Kulüpte olmasa muhtemelen hiç okumayacakmışım. İki kulüp var. İlk olarak Hernan Diaz'ın Güven kitabını okudum. Değişik bir kitaptı. Kitap içinde kitap gibiydi. Yani kitabın içerisinde 4 bölüm var. Her biri farklı bir kitap gibiydi. Ama birbiriyle bağlantılı bu arada olaylar. Çok çok iyi yazılmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. İlk bölümüne girmek çok zordu. Yani kitaba girdikten sonrası çok kolay aktı. Hatta ben bu kitabı yetiştiremeyeceğimi falan düşünmüştüm. Çünkü ilk bölümü sadece borsa, ekonomi vesaire ile başlıyor. Çok zorlandım içine girerken ama girdikten sonra o kadar iyi aktı ki böyle ikinci bölümde bir şeyleri anlamaya başlıyorsunuz ve ikinci bölümde şey oldum böyle, ne olacak <laughs> acaba falan diye okudum. İthaki'den basılmış bu kitap. 2023 Pulitzer kurgu ödüllü. Gerçekten kurgusu farklıydı ve kitap bittiğinde hala tam olarak ne olduğunu bilmiyorsunuz. O da değişik bir hoşluktu. Güzel bir kitaptı. Severek, gerçekten çok severek okudum. Kulüpte de ilk bölüm haricinde çoğu kişi sevmişti. Yörüngede yine kitap kulübümüzün kitabıydı. 2024'ün Booker ödüllü kitabı. Burada uzaydaki astronotların hayatını onların ağzından dinliyoruz. Böyle 8 kişilik bir ekip var. 8 yanlış hatırlamıyorsam. Her biri farklı bir ülkeden kadın erkek karışık bir grup var. Ve onların işte uzaydaki duygularını, uzaydan, o kapsülden dünyaya bakışlarını vesaire görüyoruz. Değişik hisler hissettirdi. Bir ara sanki gerçekten o kapsüldeymişim de dünyaya bakıyormuşum gibi hissettirdi. Hatta bir kısım var işte, ne önemi var ki orada küçücük bir yer, yeryüzü. O zaman yaptığımız şeylerin ne önemi var ki gibi bir kısım vardı. Çok değişik şeyler vardı kitapta. Bayağı severek okudum. Yani çok fazla mesela uzay muhabbeti, ben seven bir insan da değilim. Çok fazla uzay muhabbeti var gibi görünüyor ama onun içerisinde bir derinlik vardı. Ben de çok severek okudum. Sevdiğim bir kitap oldu. Son olarak yine Booker'ın kısa listesine kalan Emanet kitabını okuduk. Bu arada Yörüngede İş Bankası'ndan çıkmış, Emanet de Livera'dan çıkmış. Bu kitabın başında da ben biraz zorlandım. Çünkü çok sinir karakterler vardı başlangıçta. Sonrasında kitap açıldı, karakterler açıldı ve çok farklı yerlere bağlandı aslında olaylar. Tahmin edemeyeceğiniz bir şekilde bir yerlere bağlandı. Tahmin etmesi zordu yani. Güzel bir kitaptı. Ben sevdim.
Yani nasıl özetleyebilirim kitabı size bilmiyorum <laughs> spoiler vermeden. Ama kadın karakterler üzerinden ilerliyor daha çok kitap. Sevdiğim bir kitap oldu Emanet'te benim. Çok kitap okumadım. Yani niceliksel olarak kötü bir ay gibi görünüyor ama niteliksel olarak bence iyi bir aydı. Yani iyi kitaplar okudum. Ve gerçekten üçünün de içine girmek benim için zordu. Yine de bir şekilde kulübe yetiştiğim <laughs> için seviniyorum. Bu ayda Dünyaya Açılan Tekneyi okuyoruz. Umarım o da böyle güzel ilerler. Ve umarım kendim de kitap okumaya başlarım. Çünkü gerçekten hiç kitap okumuyorum. Hani zorla, kulüp var diye zorla ilerliyorum. Bazen olur ya bir tıkanırsınız. Öyle bir dönemdeyim. Ve kendi elimdeki kitaplar, Suç ve Ceza yarım ya. Kendime çok kızıyorum. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.